Yap. Bana hiç sen elleme. Benim direksiyona müdahale etme.
Tamam elle. Tamam. Tamam.
Biraz o gaz pedalının tepkimesine alışmanız önemli olan.
Tamam, alışacağım ben ona. Ha, şimdi yavaş yavaş alışıyorum ben.
Buradan sola dönebiliriz.
Yavaş yavaş alışıyorum.
Tamam, süper.
Ay ay ay.
Biraz hızlı galiba değil mi? <laughs> İşte biraz yavaş tatlı tatlı basın gazı.
Ha.
Hı hı.
Ay bir dakika.
Ortadakine basın.
Ha.
Duralım istiyorsanız bir. Sol ayağımızı kullanıyor muyuz?
Hem gaza basıp hem direksiyona şey yaparsan maazallah.
Ani tepkiler veriyor. Ani tepkiler verebiliyor, evet.
Hep yavaş gibi sanki ha.
Ee, şu an tabii onu kapattığınızda bütün kontroller sizde demektir.
Ayşe ne? E tamam evet.
Ama şey biraz böyle hızlı gidersek <laughs> tamam.
Nereye hızlı yapacağım, sen de benden ne bekliyorsun be? Bir şey söyleyeceğim, böyle hani böyle bir, bir anda hızlanıyorum ya.
Buralar oldukça kalabalık. Evet.
Olmasın, sağa dönelim.
Şöyle yaparsam ne olur?
Fren fren fren. Fren fren fren.
Gaza bassam ne olur?
Aman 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 aman. Aman Şevval.
Sakin lütfen, sakin olun. Şevval Hanım.
Fren fren fren. Fren fren fren.
Sonra böyle dönsek.
Şevval Hanım. <laughs> Aa, ben şoklardım.
Okey.
Cem!
Beni nasıl kandırıyorsunuz be?
Cem! Burcu ben. Burcu ben.
Güzel.
Biz ufak bir şaka yaptık.
Fatih. Güzel oyunculuk. Tebrik ediyorum. Heyecanlıydı. Bir an vuruyor zannettim şurada en azından. <laughs>
Çarpacak zannettim ama sonra baktım ki çok kontrollü ve hakikaten bilerek yapılıyor.